Cezaevinden Alanya L tipi cezaevine sevk ediliyor. 20 Eylül 2017'de ise Ali Yamuç cezaevinde ölü bulundu. Alanya Savcılığı'nın hazırladığı rapora göre Ali Yamuç'un kaldığı koğuşun banyosunun penceresine eşofman lastiğiyle kendini astığı belirtildi. Oldukça şüpheli olan bu ölüm intihar olarak kayıtlara geçti ve dosya kapatıldı. Ali Yamuç öldüğü için hakkındaki dava düşerken 17 Kasım 2017'den itibaren Fatma Yamuç cinayete yardım etme içerikli iddianame ile yargılanmaya başladı. Ancak Fatma Yamuç yargılandığı Elmalı Ağır Ceza Mahkemesi'nde cinayete yardım etmek suçundan beraat etti. Mahkeme dosyanın durumuna göre olası azmettiriciler hakkında ve Fatma Yamuç da delilleri kararttığı için suç duyurusunda bulunulmasına karar verdi. Bunun ardından Büyüknohutçu ailesi mahkeme kararına dayanarak soruşturmanın derinleştirilmesi için Finike Cumhuriyet Savcılığına ihbarda bulundu. Ancak Finike Cumhuriyet Savcılığı eski görüşlerini tekrarlayarak soruşturmayı derinleştirmeyip yeni delil toplamayarak azmettiriciler yönünden kovuşturmaya yer olmadığına karar verdi. Ailenin itirazı üzerine dosya Elmalı Sulh Ceza Mahkemesi'ne gitti. Mahkeme maalesef azmettiriciler hakkında hiçbir değerlendirme yapmadan bu kararı onadı ve itirazı reddetti. Elmalı Ağır Ceza Mahkemesi'nden daha önceki suç duyurusuna kararına rağmen azmettiriciler yönünden yeni soruşturma yapılmadı ve böylece dosya tamamen kapatılmış oldu. Şurası bizce açıktır ki Büyüknohutçu davasının üstü örtülmek istenmiştir. Baştan beri adeta gizli bir el delilleri karartmaya çalışmıştır. Bütün bu gelişmeler sonucunda aile davayı Anayasa Mahkemesi'ne taşımak zorunda kaldı ve AYM süreci halen yıllardır devam etmektedir. Tam 8 yıldır Aysin ve Ali Ulvi Büyüknohutçu davasında doğru düzgün hiçbir yol alınmamış, azmettiriciler yargılanmaya dahil edilmemişken Artvin Cankurtaran'da doğasını savunurken 3 Eylül 2024 günü silahlı saldırı sonucu katledilen yaşam savunucusu dostumuz, kardeşimiz Reşit Kibar'ın 18 Nisan 2025'te görülen davası teknik yetersizlikler ve salonun küçüklüğü gerekçesiyle 30 Mayıs tarihine ertelendi. Peki siz bilmiyor musunuz bu davaya olacak ilginin büyüklüğünü? Neden ona göre bir hazırlık yapmıyorsunuz? Yoksa bu davada mı yıllarca sürecek ve azmettiriciler elini kolunu sallayarak gezecek? Bakın, her iki davada De birer piyon olan tetikçilerin tutuklanması adaletin gerçekleştiğine dair en ufak bir gösterge sayılamaz. Herkes içten içe bilir ki asıl katiller azmettiricilerdir. Ve bu bilgi adalet duygusunu örseleyen en önemli şeydir. Şu günlerde başka konularda da sıkça tanık olduğumuz hukukun iyice ayaklar altına alınması ve adalet mekanizmasının durma noktasına gelmesi insan ruhuna yapılan en büyük saldırıdır dostlar. Ve sahibi ve hesabı sorulmayan her adaletsizlik vicdanları durmadan kanatan bir yaradır. Ama biz bu sorulacak hesabı belirsiz bir geleceğe bırakmayacağız. Buradan ahdımız olsun ki aktivisti halkı, köylüsü kentlisi, siyasetçisi öğrencisi bir araya geleceğiz. Ve aydınlık sabahların gerçek sahipleri sevgili Aysin ve Ali Ulvi Büyüknohutçu'nun, Reşit Kibar'ın, Metin Lokumcu'nun ve adını anamadığımız daha nicelerinin adalet çığlıklarını büyütmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Adalet tam anlamıyla gerçekleşene kadar durmayacağız, yılmayacağız, susmayacağız. Aysin ve Ali Ulvi Büyüknohutçu dostları. Teşekkürler.